Pöfür ve arkadaşları oyun oynuyordu. Hazır mısın Pöfür? İşte sana kocaman kırmızı bir balon. Pöfür balonu görünce sevinçten havalara zıpladı. Sıkıca sarıldı. Balonu öptü, kokladı, bağrına bastı. <laughs> Ama birden
Hapşu!
balon elinden fırladı.
Aa, benim kıpkırmızı baloncuğum.
Üçü de peşinden koşmaya başladı. Koş Pöfür koş, balon gidiyor. Pöfür hızlandıkça balon da hızlandı.
Kırmızı balonu bana ver.
Pöfür tam elini uzatmışken kuş balonun üzerine kondu, çat diye patlattı.
Hayır!
Şoktan dona kaldı, dengesini kaybedip yuvarlana yuvarlana aşağı düştü.
Pöfür, dayan dostum.
Bilge ve Kurbi yanına koştu. Üzülme Pöfür, bak ne var. Bilge çantasından yepyeni bir balon çıkardı. Pöfür'ün gözleri parladı. Kuş da bu kez neşeyle onların etrafında döndü. Ve sonunda üç arkadaş kahkahalarla gülerek yeni balonun etrafında mutlu bir şekilde dans ettiler.